Evet, şimdi Fransa'dan Almanya'ya geçelim. Almanya ülkedeki iş gücü açığını kapatmak için harekete geçti efendim. Bakanlar Kurulu ülkede nitelikli iş gücü açığını kapatmayı hedefleyen nitelikli göçmen yasasını onayladı. Şimdi yasayla birlikte Alman vatandaşlığına geçiş de kolaylaşacak. Bunu da belirtelim. Şimdi detaylarını konuşmak istiyoruz. Nitelikli göçmen ne demek zira? Ee, gazeteci İbrahim Taş bizimle birlikte. İbrahim Bey, hoş geldiniz.
Merhabalar, iyi yayınlar.
Çok teşekkürler.
Evet.
Şimdi merak ettiğimiz, kimler Almanya'ya iş göçü yapabilir? Zira merak edenler vardır. Şimdi puanlama sistemini biliyoruz. Birçok kriter de var ama kriterler ne? Onu merak ediyoruz.
Şimdi evet, Almanya'da yıllardır büyük bir sorun yaşanıyor. Bilhassa iş göçü, iş göçü alanında. Çünkü burada Almanya'nın nüfusu gittikçe yaşlanıyor. Yaşlandığı gibi emekli olanlar çok fazla oluyor ve emekliliklerin yerine nitelikli eleman bulma sıkıntısını yaşıyor. Çünkü Almanya'da yıllık ortalama yaklaşık dört yüz ile beş yüz bin e, nitelikli iş gücü e, insanına ihtiyaç vardır.
Hı hı.
Evet, dün Federal Meclis'te e, Federal İçişleri Bakanı ve e, Çalışma Bakanı'nın ortak bir açıklaması vardı. Bu açıklamaya göre Almanya e, önümüzdeki dönem e, iş gücü aç- açığını kapatmak için e, birçok yenilik yaptı. Bu yeniliklerin başında Fırsat Kart adı altında ülkeye gelecek olan, A B dışından gelecek olan insanlara birçok kolaylık sağlıyor. Bu kolaylıkların başında öncelikle şunu belirtmek istiyorum. Ee, öncelikle Almanca temel bilgisine sahip olması gerekiyor. Ee, bunun yanında bir meslek e, okulunda diploması ya da iş yaşamında iki yıllık bir tecrübe. Ee, bunun yanında belirli bir yaşı geçmemiş olmak, e, bunlar e, kriterlerin başında geliyor. E, tabii Almanya'da e, en önemli e, açıkların olduğu alanların başında sağlık sektörü geliyor. Hakikaten sağlık sektöründe bilhassa yaşlı bakımından tutun e, anaokulu eğitimini, e, yazılımcıya, el sanatlarına birçok alanda e, işçiye, kalifiye işçiye ihtiyaç vardır. E, İçişleri Bakanı e, Nancy Faeser e, dün e, Federal Parlamento'da yaptığı, yaptığı açıklamada şu cümleleri kullandı. E, bugün ekonomi merkezi olan Almanya için çok güzel bir gün. Ekonomimizin yıllardır acilen ihtiyaç duyduğu vasıflı personeli ülkeye kazandırmak istiyoruz.
Hı hı.
Çünkü yıllardır e, hükümetler üzerinde çok büyük bir baskı vardı işveren tarafından. İşçi göçü, iş e, açığı var ve biz bunu gelecekte Almanya'nın e, uluslararası alanda rekabet edebilmesi için acilen ve acilen e, kalifiye elemana ihtiyaç var demişti.
Hı hı.
E, ülkede yaklaşık e, iki bin yirmi verilerine göre kırk üç milyon beş yüz bin e, kalifiye insan var ve iki bin kırk yılında otuz sekiz milyona düşecek bu çalışan sayısı.
Hı.
Elbette ki burada e, çok büyük bir e, işçi açığı olacağı için ki Almanya...
Şimdi o zaman İbrahim Bey şunu merak ediyorum. Şimdi bizi izleyenler de merak ediyor olabilirler. Yani ne kadar bir işçiden bahsediyoruz, nitelikli göçmen diyoruz da işte bin mi iki bin mi ya, ya da bununla ilgili herhangi bir sayı var mı?
Evet. Evet.
Ve belirli bir yaşı geçmemiş olmak dediniz. Bu yaş kriteri nedir? Mesela kaç olarak algılanması gerekir?
Şimdi öncelikle şunu belirtmek istiyorum. Almanya'nın her yıl yüz bin işçiye ihtiyacı var. Kalifiye ihtiya- ihtiyacı var. Yani e, bu ne demektir? Yani örneğin el sanatları olsun, e, bilhassa sağlık sektörü şu an sos veriyor. Çünkü orada e, yaşlılara bakımla ilgili eleman açığı var. E, bunun e, yerini doldurabilmek için de Almanya'da zaten meslek meslek eğitimlerine olan ilgi de az.
Hı hı.
E, bunun yaş kriteri olarak da e, şu an yaş belirtilmedi. Yani ama en azından bir yüksekokul ya da iş diplomasına sahip olmak, iki yıllık da bir e, meslek e, tecrübe deneyimi olması gerekiyor bunun başında.
Hı. Peki.
E, yani şu an e, yani Almanya'da dediğim gibi e, ve İçişleri Bakanı'nın e, yine dün söylediği gibi Amerika ve Kanada'da bu hoşgörü kültürü adı altında göçmenlerin, bilhassa vasıflı insanların e, ülkedeki e, ekonomiye olan katkısını incelediklerini, aynısını Almanya'da yapmak istediklerini söyledi. Hani Almanya önümüzdeki dönemde fırsat kartı için e, e, başvuracak kişileri ülkeye gelecek ve altı ay e, geçici, ta ki mesleğine yönelik bir iş bulana kadar geçici işlerde yirmi saati aşmayan bir şekilde çalışabilecek, kendi geçimini sağlayabilecek. Şayet iş buldukları takdirde kendi mesleki alanlarında ondan sonra da orada çalışabilecek. Bir diğer e, önemli noktayı hemen belirtmek istiyorum.
Tabii lütfen.
Bu ülkeye gelecek olan kişiler şayet Almanya'ya güzel bir uyum sağlarsa ve bu uyumu da işveren de tabii ki takdiriyle birlikte Almanya bu vatan, bu gelen nitelikli elemanlara vatandaşlık verecek.
Peki, peki. Çok teşekkür ediyorum.